Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Bugün sağlığımızı doğrudan etkileyen iki önemli mikroorganizmayı konuşacağız. Virüsler ve bakteriler. Öncelikle bakteriler, mikroskobik, tek hücreli canlılardır. Kendi başlarına yaşayabilir, çoğalabilir ve hatta faydalı olabilirler. Örneğin, bağırsaklarımızdaki bazı bakteriler sindirime yardımcı olur. Ancak bazı türleri ise hastalıklara neden olabilir. Zatürre, tüberküloz gibi hastalıklar bakteri kaynaklıdır. Virüsler ise bakterilerden çok daha küçüktür ve canlı kabul edilmezler. Çünkü kendi başlarına çoğalamazlar. Bir virüs çoğalmak için mutlaka bir canlı hücrenin içine girip o hücrenin mekanizmasını kullanmak zorundadır. Grip, nezle, Covid-19 gibi birçok hastalık virüs kaynaklıdır. Bakteriler genellikle antibiyotiklerle tedavi edilebilir. Ancak antibiyotikler virüslere karşı işe yaramaz. Bu yüzden virüs kaynaklı hastalıkların tedavisi daha farklı yöntemlerle yapılır, örneğin aşılarla önlem alınabilir. Kısacası virüs ve bakteri ikisi de mikroskobik canlılardır ama yapı, davranış ve tedavi yöntemleri bakımından oldukça farklıdırlar. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.